Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında yer alan Aşk Mantık İntikam dizi setinden en yeni en özel fotoğraflar ve kareler paylaşıldı. Kamera arkası görüntüler geldi ve ben de sizler için Aşk Sensin kanalı olarak video görüntü hazırladım ve sizler için sunuyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni haberlerden, en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.